Herkese selam arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine sizlerle bir kargo kutu açılımı yapacağız. Ee, bu kargomuz yine jojo nokta diecast Instagram sayfasından geliyor arkadaşlar. Ee, yine güzel bir model aldığımızı düşünüyorum. Yine bir Japon modeli ve bir Honda modeli. Arkada da zaten Honda modellerini dizdim. Fakat e, modelimiz Japon. Ee, yine fazla e, açtığımız bir Honda modeli. Fakat e, bu aracın üreticisi farklı bir üretici. Aracımızın üreticisi arkadaşlar, şöyle yaparsam adresi göstermeden açayım. Bu aracımız arkadaşlar Tarmac'tan geliyor. Tarmac Works, ee, ne derler? İşbirliği. Hobby altmış dört üreticisinin bir modelini aldık arkadaşlar. Altı falan bu şekilde. Bakalım içeride içeride yine bir jelibon var. Yine Berkin abiye teşekkürlerimi sunuyorum. Videodan sonra bunu yeriz, hallederiz. Arkaya şöyle bırakayım köşeye. Modelimiz bu şekilde. Model e, bayağı güzel duruyor. Öyle bir ambalajı var. Ambalajında geldi. Hemen şuradan bandı sökerek açabiliriz herhalde. Bıçak da getirmeyi unuttuk. Bak. Olmadı. Hemen şuradan açarsam direkt modeli çıkarabiliriz. Model böyle bir plexi de geliyor. Şöyle göstereyim. Ee, şurada bir çatlak varmış plexinin. Ee, model baya güzel duruyor ya. Şekil detaylı. Hemen şunu çıkaralım yani daha güzel gözüksün. Açabilirsek tabii. Aynen. Şöyle çıkaralım, bunu kenara koyalım. Aracın bayağı detayları efsane ya harbiden. Bakın jant içinde diski, kaliperi falan her şeyi var. Bak gene aynı arka jantta da aynı şekilde. Jantlar detaylı, gerçeğiyle birebir. Spoiler'ı falan şu şekilde göstereyim. Honda Civic Type R, egzozlar dört çıkış. Ortada bir stop lambası var. Ya bu kasası da çok hoşuma gidiyor benim. Bu Honda Civic'in. Ee, içine de odaklayabilirsek bak içeride. Oo, bu klima şeylerine bakın arkadaşlar. Klima kanallarına. Onların o e, gri rengini, metalik rengini de dahi yapmışlar. Şöyle aracın içine de gösterebilirsek. Koltuklar falan bayağı şekil.
Ee, gerçeğiyle birebir. Hatta koltuktaki Type R yazısı dahi şöyle gösterebilirsem gözüküyor oradan. Baya e, güzel bir modelmiş gerçekten. Aracın önüne de bakalım. Önde de Honda logosu gayet e, net bir şekilde yerini almış. Sis lambaları falan. Farlar yine Mika'dan. Baya güzel. Arkada cam rezistansları var yine. Biraz da şu sağ taraftan bakabilirsek. Bu arada ar- aracın bakın e, arka kapıdaki filmleri biraz daha koyu. Ön taraf açık böyle. Çok da gerçekçi olmuş. E, yan camlardan da ön cam daha şey, ne derler, net gözüküyor. Yani böyle gerçekçi bir görüntü olmuş. Önde film yok. Burada yarım. Burada tam bir film kullanılmış. O gerçekçi olmuş. Buradan daha güzel gözü gözükür diye tahmin ediyorum. Bak of, direksiyon detayına bakın arkadaşlar. Yani bu Mini G T'de yok. Ee, bayağı güzel yapmışlar bu arada ya. Honda logosu dahi var direksiyonda bakın. Gösterge falan bayağı güzel duruyor. Orada vites topuzu falan gözüküyor. Yine ön e, konsola baktığımız zaman orada bir şey yazmamışlar. Ama araç bu şekilde. Araç böyle fare gibi. Fena bir araç ya harbiden. Şurada Hot Wheels'da aldığımız modeli de var. Büyüklük olarak yine şöyle kıyasladığımızda hemen hemen aynılar. Tabii ki de detay anlamında <laughs> e, Tarmac daha efsane. Sonuçta yirmi liralık bir araç bu. Ama hiç de fena değil ya Hot Wheels'inki de. Yani ölçek olarak, e, modelleme olarak güzel yapmış Hot Wheels'ta. Ama ben de bir Tarmac aracım olsun istedim. Bu yüzden e, bu araç da hoşuma gittiği için aldım. Hatta hemen alttan vidasını sökelim. Tornavidayı getirmiştim zaten yanımda. Hemen şuradan söküp şu aracı bir çıkaralım. Alt şasisine falan bakalım. Çıkmıştır herhalde. Aynen. Alt tablayı kenara kaldırdık. Aracımız şöyle daha güzel gözükür herhalde. Bu şekilde boyası sedefli mi diye bakıyorum ama çok hafif sanki ya. Bilmiyorum. Yok gibi sedefi. Ama baya güzel bir boyası var gerçekten. Spoiler'ı falan baya güzel yapılmış araç. Güzel modellenmiş harbiden. Altını da şöyle göstereyim. Altta Şöyle tutarsak daha doğru olur. Tarmac Works Honda Civic Type R bir altmış dört Made in China diyor. Altlar yine vidalı. Burada egzoz detayını falan yapmışlar. Şurada yine iki çıkış egzozumuzun e, alttan boruları da gözüküyor. Alt taraf yani bu plastik. Plastik ama aracın üstünü çok güzel modellemişler. Bu plexisi falan aracı e, ne derler premium göstermiş. Bilmiyorum Inno'larda nasıl. Bakalım bir Inno'da güzel, hoşuma giden bir Inno bulursam e, Inno'ya da incelemek istiyorum. Tarmac merakımdan dolayı bir de bu böyle bir aracın bu e, ne derler beğendiğim bir aracın bu tarzda e, yüksek kalitede bir modelini almak istediğim için bu aracı aldım. Fiyatı da beş yüz liraydı arkadaşlar. E, Plexisi falan bence gayet güzel. Lastikler ilerliyordu aslında da ne oldu? Biraz sürtüyor mu zemine? Lastikler hareketli. Bazı modellerde hareket etmiyor da bunda ediyor. Ama bu zeminde gitmiyor nedense. Şöyle yaptığımız zaman ilerliyor. Neyse biz bunu zaten sürmeyeceğiz. Sadece böyle e, bakıp bakıp e, ne derler aracın mükemmelliklerinde boğulacağız. Baya güzel bir araç harbiden. E, yani aynı model olmasa da bu iki bin on sekiz kasası, e, bu modeli de inceleyelim. Yani baktığınız zaman içinde bakın, e, model değişik olsa dahi bunda da gerçeğinde koltuklarda kırmızılıklar oluyordu. Yani bundaki koltuklardaki o Type R yazısı falan efsane detaylar gerçekten. Onları falan gayet güzel yapmış bu Tarmac. Ee, ama aracın öndeki Honda logosunu falan Mini G T'de güzel yapmış. Burada bir karbon kaputu var. Arka taraf, yani arka tarafları inceleyelim. Hangisinin detayları daha güzel diye. Yani ikisi de birbirine yakın. Ee, ne derler? İkisi de birbirine yakın. Birbirinden güzel şekilde yapmışlar. Spoiler'ı <clears throat> hangisi daha kaliteli? Biraz daha bu kaliteli gibi ya. Baktığım zaman şöyle inceliyoruz. Aynı araba olmadığı için de şimdi pek bir şey de diyemiyoruz ama ama bunun iç detayını, bu e, ne derler, janttaki detayları, kaliperleri, diskleri falan açısından çok güzel yapmışlar gerçekten. E, Tarmac harbiden başka bir kaliteymiş. E, yine hoşumuza giden Tarmac modelleri olursa onları da koleksiyona dahil ederiz tabii ki. Yani burada bir model daha var. Bu da zaten öbürküyle aynı. Yani bunu da gösterelim. Şu şekilde bir model. Bu da yanında da böyle bir Japon şeyi var. Bu da güzel.
Yine aynı aracı inceleyelim. <laughs> Aynı aracın Hot Wheels'ı. Şöyle göstereyim. E, tablasından çıkardıktan sonra da bu şekilde ölçek olarak aynılar gerçekten. Hot Wheels e, aracı büyük veya küçük yapmamış. Ön tarafları şöyle şu şekilde. Fiyat performans bir model yapmış Hot Wheels gerçekten. Hiç fena değil. Arka stopları vesaire de yapsaymış e, efsane olurmuş. Arka taraf bakın bu şekilde. Arkası çikolatalı puding Hot Wheels'ta. Alt taraftaki diffuser'ı falan bayağı iyi yapmış. Egzozları da aynı birebir bakın. Egzozları da yapmış. Keşke renklendirseymiş. Renklendirseymiş harbiden e, bayağı güzel bir işçilik ortaya koyarmış. Yani güzel. E, Tarmac'ın e, kalitesini de görmüş olduk. Farklı bir marka incelemiş olduk. Standardın dışına çıktık bu videomuzda. Yani aracı şöyle oturtabilir miyiz bilmiyorum tabi de şöyle aracımızı koyalım. Tablası da bu şekildeydi. E, tablasında da pleksisinde de böyle saklayabiliriz. Koyarız. Araba televizyonun önüne. Televizyonun önünde durur. Baya güzel. Ee, güzel bir markaymış harbiden. Ee, Tarmac. Tarmac'ın bir tane Mazda R X yedisi var. Belki e, bir R X yedi videosu da gelebilir. Bakalım uygun fiyatlı denk gelirse alırız. Tarmac araçları da inceleriz. Yani hep Mini G T veya Hot Wheels inceleyeceğiz diye bir şey yok. Bakalım Tarmac e, kalitesi de hoşuma gitti. Özellikle araç içi detaylarını çok güzel yapmışlar. Ve de bu jantları da çok güzel. Yine e, siz de beğendiğiniz bir model olursa alabilirsiniz. E, bir tek sıkıldığım nokta bu aracın altının e, metal metal değil de plastik olmasıydı. Ama o da yani nötrleyen bir şey şeyi. E, ne derler? İçi, içindeki detay onu nötrlüyor. İç detayını mükemmel yapmışlar. O koltuktaki Type R yazısı yani detay anlamında efsane. Ee, yine farklı markaları incelemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bir Inno altmış dört e, modellerini de incelemek istiyorum. Böyle böyle Ignition'a kadar gideriz herhalde de. Ignition için biraz sol böbrek e, nakli şart. O, onlar bayağı bizi aşacak gibi. Fakat bakarız ya. Uygun fiyatla denk gelirse, beğenirsek de alırız. Farklı modelleri de inceleriz. Yani arkadaşlar bu videoyu da burada bitireyim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanala henüz abone olmadıysanız abone olup yanındaki zile de tıklarsanız bildirimleri açarsınız. Videolardan anında haberdar olursunuz. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.